Ya ben de bir an önce işimin başına dönmek için sabırsızlanıyorum. Gümüş de çok yalnız bıraktım. Bütün işler ona kaldı, yazık. Gerçi o baş ediyordur. İyice sarılmıştır işlere şimdi. <laughs>
Evet evet, çok yoruldu o da. 2 günlüğüne Kartepe'ye kaçtı kocasıyla. İşleri biraz serdi anlayacağınız.
Öyle mi? Hiç haberim yoktu. Ne güzel bir fikir. Eminim iyi gelecektir onlara.
Umarım evladım. Sen de bir güzel dinlen. Hemen atılma işlere, yorma kendini. Hem artık Lara'yı da seni de daha sık görmek istiyoruz aramızda. Ne zaman istersen kapımız sana hep açıktır. Lütfen çekinme.
Ah evet evet, hem Lara'ya da çok alıştık. Defne'ye de can yoldaşı oldu.
Çok teşekkür ederim efendim. Bunları duymak çok güzel.
Hı hı.
Mehmet'le Gümüş Kartepe'ye gittiler. Anneannem de çok kızdı ya.
Niye kızdı ki Şerif anneanne?
Niye olacak? Onu götürmediler diye. Bu bebeğin çok güzelmiş.
Dün babama geçmiş olsuna bir abla geldi. O getirmiş.
Sevgilisi mi yoksa?
Yok, öyle olsa anlardım. Eskiden vardı ama artık yok.
Keşke Kader ablam Pakistan'daki depremzedelere yardıma gitmeseydi. Belki Engin amcamla sevgili olurlardı. Çok seviyorum Engin amcamı ben.
Hadi Defneciğim, gidiyoruz hayatım.
Tamam anneanne, geliyorum. Hadi sonra görüşürüz çocuğum.
Al benden de o kadar. Nakliyede daha büyük sorunlar var üstelik. Ne yapacağız Onur? Nasıl toparlanacağız?
Bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler. Hadi sen çık. Geç kalma, sonra konuşuruz, tamam?
Tamam abi. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Bahar Hanım, evlendikten sonra da kızlık soyadınız Şadoğlu'nu kullanacaksanız dilekçe vermeniz gerekiyor.
Hayır, kızlık soyadımı kullanmayacağım.
Başka bir şey kalmadı o zaman. Buyurun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Güle güle.
İnanamıyorum. Biz şimdi gerçekten evleniyor muyuz?
Bana bak. İçinde herhangi bir pişmanlık varsa haftaya salıya kadar vaktim var. Vazgeçebilirsin.
Aslında bazı kuşkularım var tabii. Özellikle şu yemek meselesi.
Aşk olsun ya. Yemek yapamıyorum diye vazgeçeceksen sana bir aşçı kız bulalım.
Onun yerine sana bir yemek kitabı alsak daha iyi olmaz mı aşkım ha?
Efendim.
Kusura bakma, rahatsız ettim ama tekstilde iş yaptığımız Can Beylerle ilgili yardımına ihtiyacım var.
Rica ederim, dinliyorum seni.
Bu adamlar bu seneki bütün siparişlerini iptal ediyorlar. Bizim bunlarla nasıl bir sözleşmemiz vardı?
Onur, bu çok kötü bir haber. Onlar en iyi müşterilerimiz.
Ne kadar düzgün, ne kadar özel bir insan Engin Bey değil mi babacığım? Yani kim kime yapar onun yaptığını? Hem onun yerinde başkası olsa Gümüş'ü de idare etmezdi bu kadar. Maymun iştahlı bizim Gümüş. Bakın hevesi geçti birden, hiç ilgilenmiyor işleriyle. Neyse, koyarlar bir yolunu herhalde. Onlar neyse de ben en çok Gülsün'e üzülüyorum. Kocası bir yanda, kendi bir yanda. Ah, ne olacak halleri sizce böyle? Babacığım kızmayın ama sizinle de hiç sohbet edilmiyor yani.
Tenkitle sohbet farklı şeylerdir gelin. Yaptığın sohbet olsa katılırdım be ama. Lakin dedikodu hiçbir zaman benim kitabımda muhabbet diye adlandırılmamıştır.
Manzara ne güzel değil mi? Burada böyle saatlerce kalabilirim.
Eğer biraz daha kalırsak ben de açlıktan seni yiyebilirim küçük hanım. Gel.
Affedersiniz. Siparişiniz varmış.
Ah! Harikasın Bahar ya. Açlıktan ölüyordum. Of, ömrüm uzadı vallahi. Sen de ister misin?
Yok sağ ol, sana afiyet olsun.
Böyle ayıp oluyor ama.
Yok yok, sen beni kafana takma kaptan, keyfine bak.
Peki sağ ol.
Sen bu adamlara ne teklif hazırladın?
Ya aslına bakarsan ben de onunla uğraşıyordum. Ama pilim bitti. Yarın devam edeceğim.
Onur, yeni yeni toparlanıyorsun. Kendini daha fazla yorma bence. Senin kaldığın yerden ben tamamlarım.
Olmaz Bahar, gerek yok.
Gayet de güzel olur. Sen de çok güç günler atlattın. Biraz kendine fırsat tanı, dinlen. Hem bunlara bakılırsa bizi çok daha kötü günler bekliyor. Senin de Mehmet'in de güç toplamanız şart. Bana sorarsan sen de tatile git. Neyse, ben bunları alıyorum, tamam mı? Evde çalışırım biraz.
Peki o zaman yarın sabah...
Kaptan, sen denize açıl, gez. Hatta bara falan takıl. Eskiden çıkmazdın oralardan. Özlemişlerdir seni.
Bahar, teşekkürler.
Hiç gerek yok Onur ya. Bu benim de işim. Hem benden o kadar çabuk mu kurtulacağını sandın? Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.